Evet, Temmuz Soğuğu ikinci kitap, ikinci heyecan, ikinci mutluluk aslında. Çok da hani severek, isteyerek yaptığım bir işti. Temmuz Soğuğu bir şiir kitabı. İlk kitaptan çok farklı yani. Ben ilk kitabım bilim kurgu incelemeleri üzerineydi. Bu sefer şiir adında bir alana yöneldim. Şimdi karga benim en sevdiğim hayvanlardan bir tanesi. En üst sıradadır. Hani yaptığım işleri mesela fanzinlerde de mutlaka bir karga koyarım ben yaptığım işlerde kıyıda köşede olur. Burada ön kapakta tutmak istedim ben ilk başta. Ama Photoshop'taki beceriksizliğim, görseli ters çeviremedim. Yani ayna görüntüsü yapamadığım için karganın olduğu yer arkada kaldı. O benim yani bilmemezlikten ötürü ortaya çıkan müthiş bir keyif aldığım bir iş oldu neticesinde. Ben çok beğendim. Yani şiirler, ismin sadece şiir olan şiirlerin bir başlığa ihtiyacı olmadığını hissettim ben yazdığım sıralarda. Ve yani şöyle söyleyeyim, bu şiirler böyle peş peşe yazılmadı. 5-6 yıllık farklı dönemlerde yazıldı bunlar. Bayağı bir şiir yazmışım. Onu fark ettim sonra. Bir de eleme sürecinden geçtim bunlar. 200-300 tane şiir vardı. Kendimce iyi olduğunu, çok iyi olduğunu düşündüklerimi aldım. Yani yaptığım bir işin iyi olmasını istediğim için de o da. En sevdiğim şair Küçük İskender'di. Ben askerdeydim. 3 Temmuz 2019'da öldüğü haberini internet vasıtasıyla öğrendim ve kahrolduğum gündür o gün. Yani çok kötü bir gündü. Ben çok severim. Çok fazla kitabını okumaya çalışıyorum. Hani şiirlerini ara ara okuyorum. O bana iyi geliyor. Yani kendimce bir şeyler var orada. Bana ait, benimle ilgili. Yani birçok Küçük İskender okuyan da aynı şeyi düşünüyordur. Yani kendinizi bulabileceğiniz çok fazla şey var. Ben çok seviyordum kendisini. Kanserden kaybettik. Birkaç yıllık bir tedavi sürecindeydi zaten ama aşırı ilerlemiş bir kanser olunca çaresiz bir şekilde hayatına, yani çaresiz değil de aslında, çaresiz benim çaresizliğim. Onun olmadığı dünyada çaresizlik bana ait. Çok seviyordum onun yaptığı şeyleri izlemeyi, okumayı, görmeyi, duymayı. Yani bu zaten Temmuz Soğuğu hem kitabın ismi hem de o şiirin kendi ismi. Bu şiir kitabı, o şiire borçluyum aslında ben bu kitabı. Ben mesela her sene yazdığım belli bir şiir vardı. Onu her 3 Temmuz'da paylaşırım. Yani o gün benim için çok da iyi geçen bir gün olmuyor genelde. Biraz garip bir duygu. Birçoğunuz öyle geliyor olabilir ama bilmiyorum ya. O olmasaydı olmasaydı olmazdı derler ya hani. Öyle bir durum benim için bu kitabın hani bir mimarı da odur. Tek amaç bir şeyler paylaşmak. Tek istediğim o. Mesela bilim kurgu ile ilgili yazdığım kitapta bildiklerimi paylaşmak istedim. Çünkü benim en çok ilgilendiğim alan bilim kurgu. Yani bunu bilmeyen kalmadı.
Belki birinize yol gösterir, belki birinizin bir kitabı, belki birinizin bir fikri fark etmesini sağlar diye ben istedim. O yüzden böyle bir işe elime attım. Daha önceki kitapta yapan arkadaş Mehmet sağ olsun biliyordu programı, birçok şeyi halledebildi. Benim işimde şöyle oldu. Ben dosyayı gönderiyorum, geri geliyor, şunu biraz sağa kaydırın. Gönderiyorum, geri geliyor, şunu biraz sola kaydırın. Şunu ortalayın, bunu böyle mi? Öyle biraz ince bir kitap çünkü 100 sayfa.
Çok ince.
100 sayfada da sırt kısmı 6 milimetre falan oluyor aşağı yukarı. Öyle olunca sırta yazdığınız her şey çok küçük gözüküyor ya da hani gözükmüyor. Bir de mizanpaj kısmında bir hata yapmışım. Ben hata yapmaktan mutlu oluyorum. Çünkü farklı bir yol bulursun. Mesela ben yaptığım hatadan aklıma başka bir şey geldi. Bir dahakine onu deneyeceğim. Bu benim özgürlüğüm. Yani bir şeyler yaparken kırın, dökün, hata yapın. Hani çok multi şeyler olmasın, böyle majör şeyler olmasın ama bir şeyleri yanlış yapın ya. O kadar güzel bir şey ki sonra doğrusunu yapmayı öğreniyorsunuz zaten. Hep kendi kendime yazıp bir kenarda saklıyorum. Böyle çok hani az hani insanın gördüğü şeylerdi benim yazdığım şeyler. Bunlar bana özeldi, bana kalıyordu hep. Küçük İskender'in çatısı altında topladım kendimce, öyle söyleyeyim.